Bazı aksilikler yaşandı <laughs> maalesef. Ya bu aralar çok çamaşır çıkıyor, anlamadım. Yerleri süpüreceğim. Bu vlog o vlog mu bilmiyorum. Burada çamaşır dağı. Of. O kadar gözümde büyüyor. Süpürmek o kadar zor ki. Diyeceğim ki tamam kardeşim, bana yenisini yollayın o zaman. O kadar Dyson'ı gömdüm ama şu başlık çok iyi gerçekten. Yeter. Siyahları da mı atsam? Siyahları da bunlarla yıkayacağım. Çünkü yeterince dolmadı. Aa, ötekine de giriyor ya. Üf, çok fena bir şey ya. <gasps> Of ya, hep aynı şey oluyor. Chelsea'yi yıkayacağım. Aa, çık bakalım. <laughs> Chelsea'yi kurutacak <laughs> bir makine değil. O yüzden bornoz aldım.
Chelsea. No. No.
Günaydın, merhabalar, hoş geldiniz. Evime geldim sonunda. İsveç'ten. Dün geldik ama o kadar uzun bir yolculuk oldu ki bazı aksilikler yaşandı <laughs> maalesef. Eve gelmemiz bizim 15 saati falan buldu. Bizim uçağımız sabah 9'u 5 geçe Luleå'dan Stockholm'e ve 11-11.30 gibi de Stockholm'den Londra'yaydı. Biz 4'te çıktık yola. Luleå Havaalanı'na geldik 3,5 saatte falan. Sonra uçağa bindik. Uçak kalkmadı. <laughs> Rötar yaptı. Ne kadar rötar yaptığını şu an hatırlamıyorum ama bizim zaten aktarma yaparken Stockholm'de 40 dakikamız vardı. Zaten kısa bir süre. Hem uçak geç kalktı hem uçuş uzun sürdü derken biz kaçırdık ikinci transfer uçağını. O yüzden bizi 3.30 uçağına aldılar. Biz de yani artık 12 gibi falan havaalanındaydık zaten. 3 saat, 3,5 saat orada bekledik. Normalde 11 saat falan sürüyordu bulunduğumuz yerden gelmek Londra'ya. Ama bu rötarla birlikte 15 saate falan çıktı. Sağlık olsun. Eve geldik ama yorulduk. Zaten sabahın köründe kalkmıştık yani. Şu dudaklarım ve dudaklarımın kenarları o kadar kurudu ki soğuktan.
Bundan birazcık süreli. 2 vlog önce mi? Şu küçük temizlik yaptığım evde en son toz aldığım vlogda demiştim ki eve çok uğrayamadım falan. Yani sürekli bir şey geliyor. Bu İsveç geldi. Bak 4 gündür evde değilim. Şimdilik görünürde iş var ama Londra'da <laughs> ve böyle uzun bir iş de değil. O yüzden şöyle bir süre dinleneceğim sanırım. Aslında bugün ayın kaçı bilmiyorum da. 4'ü mü 5? 2 gün sonra vardı, o ertelendi. Neyse, bunlar çok önemli değil. Bugün biraz temizlik yapacağım. Yerleri süpürmeyi düşünüyorum. <laughs> Ve bir çamaşır birikti. Size göstereceğim. Böyle yani boyum kadar çamaşır birikti. Ya bu aralar çok çamaşır çıkıyor. Anlamadım. Kış olduğu için mi? Else olduğu için mi evde? Ama çok çamaşır çıkıyor ve giderken İsveç'e zaten bir çamaşır torbası doluydu yani. Gelince oradakileri, kirlileri de getirdik. Böyle şey oldu. Dağ oldu yani. Öf, konuşamadım ya. Birazcık yorgunum hala. Bulaşıklar var. Yerleri süpüreceğim. Koltukları süpüreceğim. Çamaşır yıkayacağım. Yani bayağı fazla çamaşır yıkamam gerekiyor. Bu arada bu yoğunluğumun arasında şu kitabı bitirdim. Kitap videosu... Bu niye elimde <laughs> sürekli? Elimdeki kitapları anlattığım bir video çekeceğim. Daha doğrusu bir vlogda anlatacağım diyeyim. Özel bir video değil ama bu vlog o vlog mu bilmiyorum. O yüzden şimdilik en azından şunu bitirdim dün yolda. Çok az kalmıştı zaten. Gidiş geliş yolunda da bunu bitirdim. Evelyn Hardcastle'ın 7 Ölümü diye bir kitap. Bu kitap bir İngiliz yazarın kitabı. Güzel bir kitaptı. Sevdim. Kaç sayfa olduğunu da söyleyeyim. 453 sayfa. Bir de 454. sayfa var şurada kendi şeyin, yazarın böyle teşekkür ettiği kişilere falan. Güzel bir kitap. Anlaşıldığı üzere ölen bir kişi var burada ve karakterimiz bu ölümü çözmeye çalışıyor. Bir malikane var ve bu malikanede bir balo düzenleniyor. Balo sırasında da bu kızımız ölüyor ve birçok kez ölüyor. Çünkü katili bulması gereken kişi katilin kim olduğunu bulana kadar her gün yeniden uyanıyor ve farklı bir bedende uyanıyor. Hardcastle ailesinin sırları, balodaki diğer misafirlerin sırları, hepsini tek tek her gün tekrardan yaşayarak kahramanımız ipuçları toplayarak cinayeti çözmeye çalışıyor. Öyle bir polisiye, cinayet, İşte gizem, gerilim falan denilebilir. Güzel bir kitaptı. Ben cinayet romanları okumayı seviyorum. Cinayet belgeselleri izlemeyi sevdiğim gibi. <laughs> Bu da öyle bir kitaptı. Güzel de eğlenceli bir kitap. Yani böyle çok öğretici, işte ufkumu açtı diyebileceği bir kitap değil ama eğlenceli, güzel, okunası bir kitap yani. Bu da böyle not düşeyim. Bakın biz yokken monsteramız burada yaprak açmış. Bugün bu çiçekleri de sulamam lazım. Çünkü bu arkadaş küsmüş hayata, susuz <laughs> kalmış. Ya bu hemen bir gün sulamayın, hemen yapraklarını böyle sarkıtıyor ya. Şimdi su verdim buna hemen ama ilerleyen saatlerde bütün şu bitkileri sulamam lazım. Her sene bir iki tane yaprak çıkarıyor. Şurada Chelsea'nin yediği bazı yaprakları var. Ama mümkün olduğunca bunu Chelsea'nin gazabından korumaya çalışıyoruz. <laughs> Yiyor çünkü ya. Taze yaprak bütün bitkileri yemiyor ama bazı bitkilerin özellikle böyle yeni çıktığında taze yapraklarını yiyor. Bunlardan biri mesela Monstera. Biri şu pilealar. Mesela bakın bunu da yemiş. Bir de şu sarmaşık. Bak bunları da yemiş bak. Bak. Zaten şuna bir ayar yapmam lazım. Bu garip bir şey oldu. Beğenmedi yani bir şeyleri. Baharı bekliyoruz. Şey yapacağız. Toprağını değiştireceğiz. Ya bak mesela şuradan yapraklardan anlaşılıyor şu an. Bilen biri varsa bana söyleyebilir mi? Bu ne istiyor bu arkadaş? Şu an susuz kalmış olabilir. Su vereceğim ama yani bu normal değil bu yaprakların duruşu. Burada çamaşır dağı. Yani şu villada kovasının üstüne falan taştı artık. <laughs> Şurada bir ayırayım renklileri falan. Of, o kadar gözümde büyüyor ki kaç posta yıkayacağımı bilmiyorum. Yerleri süpürmeden önce bir posta çamaşır atayım. Sonra toz, sonra yer supurme. Bir şey diyeceğim. Bu renkler o kadar fazla ki zaten bir posta yetmeyecek renkliler için. Sanırım bugün sadece renkli yıkayacağım. <laughs> Çünkü çok fazla var. Zaten 2-3 posta yıkanır herhalde renkliler ya. Of.
Come.
Aferin. Aferin benim güzelim. Oh. Ne yapıyorsun? Chelsea? Of. Ya şu ay, altında kaydırmaz olmayan şu halıları süpürmek o kadar zor ki. Çekerek süpürmem gerekiyor. Çünkü gördüğünüz ittirdiğimde takılıyor. Tek kişi zor. Mesela bir tarafına ayak basacağım, oraya çekeceğim falan filan, neyse. Sinirlendim şimdi. Bu arada Dyson motorunu değiştirmişti ya bunu. Bana başka renk göndermişti, böyle sarı. Hala da orijinal rengini göndermedi. Göndereceğiz de demedi. Haber vereceğiz dedi. Ben bir kere daha iletişime geçtim onlarla. Dedim ki yani benim hem kullanılmış ürün takmışsınız hem de rengi orijinal rengi değil. Dedi ki biz işte biliyoruz bunu, işte fabrikamıza o ürün geldiğinde göndereceğiz falan. O ürün gelmeyecek. Ben bir dahakine şey talep edeceğim. Belki ay yoruldum, bugün yazarım veya yarın falan yazarım. Diyeceğim ki tamam kardeşim, bana yenisini yollayın o zaman. İstemiyorum yani. <laughs> Temizlik yapıyorum. Biraz orada bekler misin? O kadar Dyson'ı gömdüm ama şu başlık çok iyi gerçekten. Tüyleri toplamada bayağı başarılı. Şöyle göstereyim başlığı. Bu zaten sanırım tüy toplamak için özel bir tasarım. Şu yıkadığım ilk posta çamaşırlar bitti. Burada. Bunların arasından kurutmaya gidecekler var. Gitmeyecek olanlar var. Mesela tişörtleri kurutmaya atmayacağım çünkü çok çekiyor. Bunları dışarıda kurutuyorum. Ama şunu da dışarıda kurutayım. Bu tişört gidebilir. Bu da dışarıda kurusun. Çoğu zaten Onur'un tişörtü olduğu için onlar kurutmaya gitmeyecek. Yani şöyle şu kadar bir şey kaldı. Bir de öyle çorap morap var. Onları saymıyorum. Bir posta daha yıkayacağım. Sonra hepsini birden atacağım kurutmaya. Of, çok kuruyor şu dudaklarım falan ya. Öf. Bunları bir asayım kalorifere. Bunları da yıkayayım. Ya belki bir posta daha <laughs> yıkarım, bilmiyorum şu anda. Şunları da bir yıkayayım da. Başka acaba yıkanacak bir şey var mı? Varsa da bekleyebilir bence. Yani yeter. Siyahları da mı atsam? Siyahları da bunlarla yıkayacağım. Çünkü yeterince dolmadı. Yani bir de siyahları şey yapmaktansa siyahları getireyim ya.
Ah, ayağıma kramp girdi. <laughs> Ah. Of. Aa, ötekine de giriyor ya. Üf, çok fena bir şey ya. Magnezyumu işte bu yüzden alıyorum. Yumuşatıcım da yok bu arada. Yumuşatıcı bu yüzden <laughs> koymuyorum ikidir. Yumuşatıcı kalmamış ve çıkıp almaya falan aşırı üşendim. Neyse, ne diyordum? Bu magnezyumu işte bu yüzden kullanıyorum. Böyle değişik değişik hareketler yaptığımda hemen kramp giriyor. Bence olmaması lazım yani. Her böyle vücudumda hareket ettirdiğimde kramp girmemeli yani. Günlük şikayet dozumuzu <laughs> aldığımıza göre şu çıkarttıklarımı koyayım geri. Oh. Bir de şu. Yani aslında bunu kullanmamam lazım benim çünkü bu biter yani böyle. Biraz daha balm gibi bir şey alacağım yanıma. Nefes nefese kaldım. Ben hastalığım hala geçti diyemem. Çünkü hala nefes nefese kalıyorum çok fazla. Vallahi ya, yine nefes nefese kaldım. Bir kahve yapmak istiyorum bir tane daha çünkü kesmedi. Bir de su içmek istiyorum. Su içeyim. İçine biraz solüsyon damlatacağım. Bu solunum yolları için. Oh. Çok iyi geldi. Bayağı iyi geldi. Şu şekilde böyle ikiye katlayıp asıyorum ben çünkü yer yok. Çamaşır kurutmalığı da yok bizde. Böyle hemen kaloriferde kurutuyorum. Burada da Onur'un şeyi var hala. İsveç'ten kalan valizi. Sen de burada mısın? He? Benim güzelim. Biz yokken Chelsea'ye arkadaşlarımız baktı. İki tane arkadaşımız var. Chelsea'ye bakan. Biz yokken <laughs> sağ olsunlar. Onlar ilgilendi. Değil mi Chelsea? <laughs> O iyi benim güzelim ya.
Of ya, hep aynı şey oluyor. Hep aynı şey oluyor. Öf. Ya bunu buradan çıkarırken hep aynı şeyi yapıyorum. Bunun içinde kahve oluyor, tamam mı? Ve bunu buradan çıkarıyorum. Böyle döndürüyorum, çıkarıyorum. Sonra alıp şöyle mi ne yapıyorum? Böyle buraya atacağım mı ne? Neyse böyle döküyorum kahveyi sürekli. Bak buralara geldi. Bak üstüme de gelmiş. Yani yine çamaşır çıktı yani. Chelsea'yi dışarı çıkardım. Bir yarım saat oldu herhalde ama yağmur çiselemeye başladı şu an. Birazdan eve dönüp Chelsea'yi yıkayacağım. Çünkü çok uzun süredir yıkanmadı ve çok pislendi. Bir de bu pire solüsyonunun zamanı geldi. Onu ensesine yapmadan önce bir yıkasam iyi olur. Biraz daha gezelim. Sonra eve gideceğiz, değil mi Chelsea?
Aa!
Ya bunun üstüne bakalım Chelsea. Buraya gel.
Chelsea, no. Çık bakalım. <laughs> Chelsea'ye bornoz aldım çünkü benim bir tane saç yaptığım video vardı. Oradaki kurutma makinesi var sadece evde. O da Chelsea'yi kurutacak <laughs> bir makine değil. O yüzden bornoz aldım. Bir süre bununla kurusun, sonra onunla kuruturum diye.